Bir şey düşürdün Joel. Yani Rachel. Yarınki oyunda onun yerine geçmeyi düşünme. Çünkü ikinizi de yakalarım.
Harika. Yer değiştirip sahayı domine edebilirsin.
Bunun She's the Man olmadığını biliyorsun değil mi?
Ama olabilir. Bir düşün. Kardeşler olarak gerçekten benziyoruz.
Kimse fark etmez.
Hayır. Asla. Senin gibi bir ezik olmam.
Hey, şaka yapıyordum.
Tamam, numara beş burada. Tamamen açık. Onu kesmeliyiz. Hadi.
Topu pasla.
İşte bu.
Hepsi senin. Açık.
Şut at.
Dostum iyi misin? İyi misin? İyi misin?
Hadi. Joel, sen giriyorsun.
Ne? Ben mi? Ama hayır, hiç oyunda oynamadım.
Evet sen. Ya bu ya da kaybederiz. Oraya gir ve bir köşede dur. Hadi.
Uf. Tamam, hadi.
Hey, Joel, çabuk düşün. Oyunun sonunda yaptığın çılgıncaydı. Adamım, çelik gibi sinirlerim var çocuk.
Takımın için iyi iş çıkardın. Gurur duyuyorum. Tamam.
İşte M V P. Dünyaya dön. Küçük kardeş. O kazanan şutu attığına inanamıyorum. Seni hiç basket atarken görmedim. Bana bile sayı atamazsın. Oh! O bununla baş edemez.
Bilmiyorum. Joel sürprizlerle dolu.
Ne şut ama.
Au! Bu ne içindi?
Ceyla ile şansın olduğunu düşündüğün için. Tamam, o basket şanslıydı. Ama o kadar da şanslı değilsin.
Yo, Joel, attığın şut efsaneydi kardeşim.
Tam bir canavarsın. Adamım, bir bak. İyi iş adamım. Bu çılgınca.
Bize bunu nasıl yapacağımızı öğret.
Bunu sürdürmek için iyi şanslar. Numara olmadığını biliyoruz. Bu bir kazaydı.
Joel, sen giriyorsun.
Hey, onu dinleme. Bu birinin attığı en havalı basketti.
Kesinlikle adamım. Harika iş. Teşekkürler.
Hey hey.
You okay?
Rachel, ne yapıyorsun?
Geometri öğreniyorum. Oh, top sürme pratiği yapıyorum. Bir sonraki Angel Reese olacağım.
Akademik uyarı alacak olmanın dışında başka bir şey olmayacak, anladın mı? Şimdi birçok kez istediğim gibi. Lütfen topunu spor salonunda bırak. Onun yeri orası.
Hey, Rudy. Belki bir ara birlikte çalışmak ister misin?
Oh, onun zaten bir çalışma arkadaşı var. Ben.
Üzgünüm.
Takımda olduğunu bile unutmuşum.
Herkes şanslı bir oyun oynayabilir. Ömürlük bir inek bile.
Ya da belki de şans değildi.
Şut! Şut!
Ne yapıyorsun aptal? Şut at.
Bunu yapamam. Mahvedeceğim.
Hey, Doğu için kazanan basketi atan adam sen misin? Evet, tabii. Güzel şut.
Bunu sürdür, tüm partilere gideceksin. Kasabadaki en güzel kızlarla çıkacaksın.
Kaç kez söylemem gerekiyor? Bu şanslı bir şuttu. Joel, top yüzüne çarpsa bile yakalayamaz.
Bu doğru değil. Çabuk düşün.
Hadi. Oh, hadi ama.
Joel.
Hey, koç. İzlemeye mi geldin? Tam çıkıyordum.
Hayır, hayır. Burada diğerlerinden daha çok çalışıyorsun. Son oyunda beni etkiledin. Takımın çoğu sakatlandığı için o ateşi tekrar getirmene ihtiyacımız olacak. Tıpkı son oyunda yaptığın gibi. Tamam.
Bu hafta sonu görüşürüz.
Burada ne yapacağımı bilmiyorum Bayan Windsor. Böyle devam ederse her şeyi mahvedecek.
İkimiz de onunla konuşmayı denedik ve yardım etmeye çalıştık ama ilgilenmiyor.
Gerçekten yazık.
Güzel şut Rachel.
Teşekkürler.
Vay Rachel, gerçekten yıldızlara oynuyorsun. Ne yazık ki notların seni tekrar yere indirecek. Kabul et Rachel. Kaç şut atarsan at, buradan çıkacak kadar zeki olamayacaksın. Kendine hemen bir erkek arkadaş bulmalısın. Çünkü başka kimse senin yıkık ve bencil hareketlerine katlanmaz.
Rachel.
O başlattı.
Umurumda değil. Önce notların, şimdi bu. Takımdan derhal uzaklaştırıldın.
Hey, büyük beyin. Biraz geometri yardımı lazım. Joel Summers'tan sonunda fark edilmek. Kendimi bildim bile.
Kız kardeşim Rachel her zaman havalı olan, atletik olan, kendine güvenen evlattı. Benim olmadığım her şey. Bu arada ben sadece onun sıkıcı, inek kardeşiyim. İtilip kakılan, kelimenin tam anlamıyla. Takımımın son oyununu kazanmam hariç. Bu hayatımın en iyi anıydı. Gerçekten. Aniden hayallerimin kızı benimle konuştu. Takımdaki çocuklar benimle takılmak istedi. Sonunda bunca yıl sonra gerçekten.
Önemsendim. Yapacağım. Ama sadece birkaç günlüğüne.
Bekle, gerçekten mi? Yapacak mısın?
Hadi, çok zamanımız yok. Bu ya şimdiye kadarki en parlak fikrin ya da en aptalcası.
Hazır mısın? Çünkü şimdi başlıyoruz.
Anladım abla.
Hey, ne haber?
O işte gizli silahımız. Evet. Tamam, dersten sonra görüşürüz.
Hey, kodum ne kardeşim?
Sosyal ve akademik eksikliklerini telafi etmen mümkün değil. Bu yüzden takıma geri dönemiyorsun. Bakalım basketbol olmadan Rudy ile ne kadar ileri gidebileceksin.
Bekle. Rachel ve Rudy mi?
Bekle. Boyun mu uzadı?
Um, sanırım hayal görüyorsun.
İki paralel çizgi bir başka çizgi tarafından kesilirse alternatif iç açıların eşit olduğunu nasıl kanıtlarız?
Paralel çizgiler ve kesen çizgi tarafından oluşturulan açılar her zaman eşittir. Çünkü paralel çizgiler asla değişmez. Çizgiler paralel olduğu için açılar otomatik olarak aynı olmalıdır.
Bu yanlış. Başka kimse? Bu hoş bir sürpriz. Rachel.
<clears throat> Alternatif iç açılar teoremiyle bir kesen iki paralel çizgiyi keserse her bir alternatif iç açı çifti eşittir.
Doğru. Bravo Rachel. Sınıfımıza basketbol topu zıplatmak yerine gerçekten bir içgörü getirdin.
Bu kadar zeki olduğunu fark etmemiştim aslında. Belki bir ara birlikte çalışmalıyız.
Sıradaki oyun yaklaşıyor.
Büyük kahraman anının tamamen bir tesadüf olduğunu kabul etmeye hazır mısın?
Bana mı diyorsun?
Başka kim olacak? Ezik. Hızlı düşün.
Vay, harika iş. Joel, oyunda böyle devam et.
Herkes, evet, tüm saha koşuyoruz.
Tamam.
Bugün şu ana kadarki en iyi performansındı. Hatta dürüst olmak gerekirse
takımda gördüğüm en iyi performanstı.
Boyun mu kısaldı?
Hayır.
Hey Joel.
Hey. Hey Rudy.
O biliyor musun? Kız kardeşin düşündüğümden çok daha havalı. Bugün bambaşka biriydi. Geometride süperdi ve çok daha nazikti. Derste sınıfı gölgede bıraktı. Sanırım artık birlikte çalışacağız. Ona benden selam söyle. Olur mu? Joel. Joel.
Oh, evet. Anlaşıldı. Ben ona söyleyeceğim.
Dikkat et, inek.
Yakında bu şeylerden kurtulacağım.
Belki doktor o sopayı popondan çıkarabilir.
Hey Joel.
Annem markete gitmemiz gerektiğini söyledi.
Neden bu kadar sinirlisin?
Joel Summers. Bu mega inek hayatında ilk kez basket atıyor ve birdenbire çılgın basket yetenekleri mi kazanıyor? Hiç mantıklı değil.
Kız kardeşi hakkında konuşmaya başlamayayım. Birdenbire geometri canavarı mı oldu? Anlamadım.
Rachel ne zamandan beri okulla ilgileniyor? Ya da basketboldan başka bir şeyle?
Bilmiyorum. Kesinlikle bir şeyler dönüyor.
Rudy ile ne yapıyorsan yapmaya devam et. İşe yarıyor gibi görünüyor. Gerçekten senden hoşlanıyor. Ya da benden.
Sen sadece basketbol sahasında ezmeye devam et ve Jayla'nın seni görebileceği her yerde. Bak, bana D M attı.
Güzel.
Ayy, I got the recipe, never gonna let any op get the best of me. Thought it was this, but haters is next to me. Talk to the spirit, you know I've been heavenly. Company definitely show your trajectory. This ain't a diss cause I say it respectfully. It's time to eat up, bread like it's pita. Taking it deeper and that's how it better be. I never let the comparison get to me. I just remember the promises meant for me. I know the enemy and that he sent for me. I keep the blood of the lamb as my centerpiece. I cannot trust you, no Christians or energy. Look at the chemistry, it do not even mix chemically. Most of the tricks, they be gimmicks, they mimic the truth. It's poison and we got the remedy. Uh, there is a bomb, apply it. The fire can stand to the tallest of giants, the tyrant and all the suppliers are scheming and lying. They selling the dreams and we buying it. Uh, show me the chicken, I'm frying it. Uh, show me the dough and I'm prying it. Uh, ain't never lacking it, so what I'm packing, he take it and he magnifying it. I'ma get it. I'ma get it. Ayy, I got the drive, the bus, the truck, the gas is stuck. I ain't the one to rely on the luck. I put in work and then he show up. I know it's faith that's in the reps, ain't no regrets. I do too much. It ain't me if you seeing I stunt. He calling the plays and I do what he want. This ain't a front. Glory to G O D. It's what you could do with a mustard seed. It's what you could do when you start to believe. I'ma get it.
Tampon. İnanabiliyor musun?
Yer değiştirdiler. Biliyordum.
Plan ne?
Onları ifşa etmek.
Çekil yolumdan, Brody.
Ups. Bir şey düşürdün Joel. Yani Rachel. Yarınki oyunda onun yerine geçmeyi sakın düşünme çünkü ben ikinizi de yakalarım.
Aa, sonra döneceğim.
Hayatım bir felaket.
Biliyorum. Plan ne?
Cenazemi planlamak mı? Hayatım bitti. Sosyal olarak, atletik olarak, romantik olarak.
Hayır, daha değil. Ne diyorsun? Her zaman atletik doğmadığın için basketbol oynayamayacağını düşündün. Ama gerçek şu ki, geometride bir dahisin. Bu da açıları anladığın anlamına geliyor. Sadece onları nasıl kullanacağını bilmiyordun.
Ve her zaman okulda kötü olduğunu düşündün. Oysa tek ihtiyacın olan bir tutum değişikliği ve biraz çabaydı. Okulu bir spor gibi düşün. Ve başka bir şey olmasa bile Rudy ile takılmak seni motive etsin.
Gerçekten kendine sahip çıkmalısın. Brody'nin seni itmesine izin vermeyi bırak. Başka bir şey olmasa bile Jayla için yap.
Ve sen daha soğukkanlı olmalısın. Duygularının seni ele geçirmesine izin verme. Beth gibi kötü bir kız için bile. Matematikte kötüsün.
Sorun değil.
Evet, iyi iş. Tamam, iyi iş. İyi iş. Hey. Geometri sınavı nasıl geçti?
Yani bitirdim. Bu yüzden sanırım iyi yaptım. Nasıl hissediyorsun?
Yarın oynamak hakkında. Aslında oldukça iyi.
Hey Joel. Yarınki oyunda yeni yıldızımızı izlemek için sabırsızlanıyorum.
Hayır, hayır, hayır. Bunu yapamam. Bunu yapmamın imkanı yok. Lütfen bir kez daha yer değiştirebilir miyiz? Sadece yarın için.
Bunu konuştuk. Yapamayız. Brody ve Beth bunu çok hızlı bir şekilde durdurur.
Eğer yarınki oyuna ulaşamazlarsa yapamazlar.
Hadi gidelim.
Hadi yapalım.
Zamanı geldi bebeğim.
Hadi yapalım. Acele et Brody. Geç kalacağız.
Elimden geldiğince hızlı hareket ediyorum. Olmayı bırak.
Lastiklerime bak.
Tamam, savunmaya geri dön. Savunmaya geri dön. Acele et.
Koç Dim, Wilson State Üniversitesi. Tanıştığımıza memnun oldum efendim.
Geldiğiniz için teşekkürler. Aslında görmeniz gereken özel bir çocuğum var. Numara dört.
yirmi sekiz dakika boyunca Uber yok.
Hayır. Şimdi oraya gitmeliyiz.
Bu oyunu durdur.
O Joel değil.
Ne? Tabii ki o. Ne diyorsun?
Göbekli.
Vay vay. Hayır, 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 hayır. Bekle, bekle. Geri çekil kolay.
Ne bekliyorsun? Onu diskalifiye et.
O kadar hızlı değil. Bu benim için kesinlikle bir ilk. Bu konuda kural kitabını kontrol etmem gerekecek koç. Belirsiz bir mola çağırıyorum.
Tamam. Soyunma odası. Hepiniz.
Bitti. Her şeyi mahvettik.
Henüz bitmedi.
Sanırım başardık. Nasıl hissediyorsun?
Şaşırmış çoğunlukla. Geometri dersini bu kadar iyi dinlemeni beklemezdim.
Harika haber. Kuralları gözden geçirdiler ve bu lig tamamen karma. Yani Rachel, geri dönüyorsun. Sen sinsi küçük basket canavarı. Hadi gidelim.
Bekle.
Ne yapıyorsun? Bu konuda bir şeyler yap.
Dinle. En son kontrol ettiğimde ben hakemim, siz ikiniz değil. Kadın olduğu için diskalifiye edilemez. Koç, hadi gösteriyi başlatalım.
Aslında ben Rachel'ın kardeşiyim. Onun yerine ben gireceğim.
Hadi Joel, bunu yapabilirsin.
Dikkat et ezik.
Ne kadar yüksek sesle havlasan da hala sadece dikkat çekmeye çalışan küçük bir chihuahua olduğun için üzgünüm.
Kırmızı top.
Sonuçta skorun önemi yok.
Önemli olan kendimizin daha iyi versiyonları olmamız.
Hey Rachel, bir saniyen var mı? Bayan Windsor'dan bir mesaj aldım ve geometri testinden B aldın. Akademik uyarıdan çıktın. Sadece notlarınla ilgili değil. Tavrın. Koç Jake, Beth ile olanları bana bildirdi. Ve seni kavgaya çekmeye çalışmasına rağmen gerçekten soğukkanlılığını korudun. Bir liderin yaptığı budur. Takıma tekrar hoş geldin. Seninle tanışmak isteyen biri var. Bu Bay Denham. Louisiana State Üniversitesi için bir gözlemci.
Angel Reese L S U'ya gitti. O benim idolüm.
Biliyor musun? O benim de idollerimden biri, tamam mı? Ama seninle L S U'ya tam burs hakkında konuşmak isterim. Kardeşinin de hakkını yemeyeyim. Sen klasik bir gizli silahsın.
Bunu yapabilirsin. Hadi Joel.
Başardın.
İşte bu kadar.
Buyur. Bunu al ve sonra konuşuruz, tamam mı?
Vay, bir başka harika oyun kazandıran şut. Bayıldım.
Tıpkı senin kendine sahip çıkman ve oyuna girmene bayıldığım gibi.
Oh, Rudy bu gece bir parti veriyor. Gitmeliyiz.
Merhaba Rachel. Şey, sanırım biliyorsun. Bana basketbol dersi vermen gerekecek.
Ve geometri. Evet, bu bayağı zamanımı alacak gibi. Ben ne kazanacağım?
Başlangıç olarak bu gece partime bir yolculuk nasıl olur? Partiye hazırım.
Tabii benim de gelmeme izin verirseniz. Kız kardeşim beni burada bıraktı da.
O zaman Uber'le kendi evine dönebilirsin. Benim eve değil.